Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle koleksiyon açılımı yapacağız. Ben de koleksiyon yaptım. Gördüğünüz gibi bilmiyorum ama yani koleksiyonu şimdi göstereceğim size. Şöyle alayım. İşte koleksiyon böyle, yani içinde stickerlar olan paketleri deftere yapıştırıyorsunuz. Ayıcık koleksiyonundan biri. Bu da ayıcık koleksiyonundan. Bunların adlarını unuttuğum için ayıcık koleksiyon diyorum. Burada da ayıcık koleksiyonu var. Yani bunlar ayıcık koleksiyonu. Hepsinden 3 tane yaptım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Bu da Sinan'ın koleksiyonundan biri bu. Biri de bu. Bir tane de bu. Bu da Sinan'ınkiler. Bunu da şöyle koyayım. Yani okunuşu Sina galiba. Bir numara normalde ama yanlış söylediysem özür dilerim. Bu da Kawaii'den. Bu da Kawaii. Bu da Kawaii. Gördüğünüz gibi yani seriyi de 3 tane yaptım. Şöyle birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Böyleler. Şimdi ben bir tane bir tane seçeceğim hepsini. Bu koleksiyonlara devam edeceğiz. Yani part 2, part 3 gelecek. Şimdi böyle seçeyim. Kawaii'den en kötüsünden gideceğim. İçinde ne olduğunu bir unuttum ben. Kendim yaptım ama unuttum. Şurada dışındakini en kötüsünü çizdiğimi şey yapacağım. Bence bu ya. Şöyle alayım. Ama çizmeniz için de şöyle koyayım. Durdurabilirsiniz. Şöyle koyayım. Belki siz de çizmek istersiniz. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ben hepsinden bir tane seçeceğim. Bunu seçmiştim. Bunu şöyle koyalım. Şu Kawaii'nin diğerlerini bırakalım. Bunlardan en kötülerinden seçeceğim. Şunu seçeyim. Bunları bırakalım. Buradan hepsi güzel ama birisini seçeyim. Şunu seçeyim. İkisini koyalım. Şimdi Şöyle makasımı getireyim. Bir de bu arada şu defterime yapacağım. Ben bu kanalı açmadan önce içine birazcık bir şeyler yapmıştım. Yani yaptım derken böyle bir şey yaptım. Çıkartmıştım. Oradan şey yapmıştım. Onları da size gösterebilirim. İsterseniz çıkarma değil de onlardan da çizebilirsiniz. İlk önce şunu açayım. Paketlerini de ben sonra yapıştırırım çünkü çizdiklerimi ziyan etmek istemiyorum. Yani emek veriyorum sonuçta. Şöyle. Bundan çıktı. Uyuyan kahverengi ayıcık. Boya bitmişti. O yüzden şuraları birazcık açık görünüyor. Şöyle şunu koyalım. Yapıştıracağım bunu. Pakette şöyle çizebilirsiniz. Göstereyim. Şimdi şöyle şu çikolatalı kawaii serisinden açacağım. Böyle açacağım çünkü birazcık yani paketin yarısı gitsin istemiyorum. Bundan da bubble tea çıktı. Çok tatlı. Çok yorulmuştum. O yüzden bunları pek yapamadım. Şimdi şunu yapayım. Bu da Cinnamoroll serisinden, yani Sina. Bunu da çizmeniz için göstereyim. Bunu göstermiş miydim? Ay, bunu göstermiştim de şunu göstermemiştim. Galiba. Bilmiyorum. Yanlış da olmuş olabilir. Yanlışsa özür dilerim. Şöyle yapayım. Bundan da şöyle takalı bir Sina çıktı. Şimdi defteri getireyim. Bunları şöyle koyayım. Sonra yapıştırırım Şöyle şunları da alayım. Şöyle makası da alayım. Şöyle defterim var. Gördüğünüz gibi içine şöyle şeyler yapmıştım. Çıkartma şöyle. Bunu birazcık uzun göstereyim. Bunu da çizebilirsiniz. Bunda daha fazla var ama ben bunu kadar yapıştırabilmiştim. Devam edelim. Ay. Kawaii serisini şimdi yapıştıracağım. Ne çıkmıştı? Kawaii'den Bubble Tea çıkmıştı. Şöyle çıkarayım. Çıkarayım şöyle. Şu şeyden yaptığım için böyle sticker yapıştırılanı da size gösterebilirim. Ama şu an göstermeyeceğim. Shorts'ta göstereyim, belki çok yapıştıramadım. Yeniden yapıştırayım. İnşallah çıkar. Çıktı. Şöyle şey çıksın diye şey var. Bu da ayıcık koleksiyonum. Böyle. Bundan da bu çıkmıştı. Şöyle yapıştıralım. Çok güzel oldu. Ben Sinem'inkini şimdi açacağım. Şöyle Sinem'inki de bu çıkmıştım. Bunu da açayım. Şöyle Sinem'inki artık Sinem'inki burada. Böyle hangisini yapıştırsam şunu yapıştırayım ben. Bunu yapıştırayım.
Bu koleksiyona devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Abone olsanız sevinirim. Çünkü bu kanalı yeni açtım. Çok yani buna emek verdim. Yani hem çok sıcaktı, birazcık yoruldum. Emek verdim ama sizin için tabii ki de tekrar da devam ettim. Yani bunda o kadar uğraştım. Şöyle göstereyim, siz de yapabilirsiniz. Şimdi Cinnamoroll koleksiyon yazıyor. Böyle şekilli şekilli yazdım. Böyle şeyler yaptım. Sonra burada ayıcık koleksiyon yazıyor. Şekilli şekilli şeyler yaptım. Burada da kawaii yazıyor. Şekilli şekilli şeyler yaptım. Yani şekilli şekilli yazılar yaptım. Hem bunlar da şekilli. O yüzden dedim. Yani neyse, yorum atmayı da unutmayın. Tabii ki de yorumlar açıksa bazen kapalı oluyormuş. Diğer şeylerde gördüm. Neyse. Görüşürüz. Görüşürüz sizlere. Şimdi şöyle defterimi de kapatayım. Görüşürüz.